Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle arkadan gelen sesler için özür dilerim ses gelirse. Bugün e, Squid Game'in karakterlerini yapacağım. Bazılarını kardeşimin yanında. O bana belki avatar yaparken fikir verir. E, ve şu an neredeyim bakar mısın? Aşağı düşmem inşallah. Az önce bir tane kız ay sardı, tamam mı şeyi. E, videodan önce dedim pratik yapayım. dört yüz elli altı numaranın karakterini yaptım. Ya bunun ayakları hiç yerinde durmuyor. Şunu seçelim. Şunu lütfen sorgulamayın, tamam mı? E, <laughs> şimdi. E, merhaba de. Ne kadar şeysin canım kardeşim. Ee, bunu seçtim. Bu ayağı daha şey çünkü. Ben öb-, öbürüyle atlardım, konuşmayı unuttum. Şimdi yapmaya başlayacağım. Önce altmış yedi numarayı yapacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Şimdi o kız biraz esmerdi değil mi? Dur. Şöyle değiştireyim ben bir. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> O kız esmerdi biraz. O yüzden bu. Yüzlerden de biraz bakayım. Hmm. Şu belki olabilir. Bu olmaz bu arada. Bu. Ya şu gözlük yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Suratını göremiyorum kızın. Kızın değil aslında, avatar. Üf, Allah'ım bu ne ya Rabbim. Verdiğin avatara bak. Şu burada kalsın. Şimdi.
Bana keltoş bebe ve kız karakteri vermişti. Ben erkeğim.
Çünkü otomatik seçiyor.
Neredesin?
Şimdi. Yanıma gelme.
Üstüne
Şimdi. Ya bence bir şey değil mi o? En üstteki en uygun arkadaşlar. Şu en uygun net bu arada. Şimdi saçlardan ya bunu seçerim. Bu boyalı ama birazcık daha gürdü bence o kızın saçları. Öyle miydi? Bilmiyorum, birinci sezon bitirelim birkaç gün oluyor da. Birkaç günde unutuyorum ha. Ne yapayım, B on iki eksikliğim var arkadaşlar. <laughs> Bence bunu kuaförde hallederiz. Bu olsun, kuaförde gideriz. Ama bakayım başka saç. <laughs> Tamam, bu kalsın, kuaförde halledeceğim onu. Başka yok. Hı. Kaç yıldır P K X oynuyorsunuz, yorumlara yazın. Bu en uygunu bence. Sonra ıı, ya hiç o tonda bir şeyim yok ki ya arkadaşlar. Şu belki olabilir. Etek giydirmiyorlardı ama orada değil mi? Belki bu olabilir. Kardeşim ağlıyor bu arada arkadan, kusura bakmayın. Çok küçük şu an. Tamam, bu alt bence gayet güzel. Şapka takmıyorlar diye hatırlıyorum. Küpe ama yok, oraya şey aksesuarsız giriyorlardı. Soyuyorlardı insanları. Tövbe estağfurullah. Bak çok yanlış şeyler anlattı şu an kardeşim. Ee, tamam. Ay düz beyaz ayakkabım yok.
Ben bir daha izlemem ben Squid Game'i izlemem ben.
İzlemiyorsun ki zaten. Şimdi benim düz beyaz ayakkabım yok arkadaşlar. Tamam, bu olsun o zaman. Bak ayakkabım ip çekmesem mesela. Gözlük yoktu, şey yoktu, maske yoktu, çanta da yoktu. Ay dur, şeyi çıkartmayı unuttum. Demiştim B on iki eksikliğim var. Tamam, bence gayet iyi oldu. Şimdi bozduğum karakterleri kaydedeceğim. Bilerek iki tane yer ayırdım. Eğer bu seriyi beğenilirse ikincisi gelecek. Çünkü dört yüz elli altı numarayı yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Kuaföre gidiyorum. Ya niye yanıma geliyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Niye yanıma geliyorsun?
<laughs> Merhaba.
<laughs> Uçakla gidelim şu an. Uğraşamıyorum. Kardeşim çok arkada kalacak. Çünkü onun uçağı yok.
Ama uçma zırhım var.
Ay zipline'a gidiyor. Zipline'a gitti oğlum.
Gitmiyorum ki ben.
O farklı biri miydi? O farklı biriymiş. Sen de siyah giymiştin ya. Kuaför ne? Ha.
Yok ya ben uçma zırhını çıkartıp sana geleceğim ama ben öyle.
Hmm. Bu arada kardeşimin sesi gelmiyor olabilir. Şimdi saçımızı iki dakika halledelim. Basılmıyor.
Birisinin adı şey birisinin adı Maja Maşa galiba. Ama Maja yazıyor. Maja admin.
Olabilir. İstediği ismi koyar insanlar.
Ama benim arkadaşlarımda admin sıfır sıfır diye birisi var. O gerçek admin. Creeper var.
Bende de var.
Pizza Guy var.
Otomatik zaten oluyor. Yani atsan onlar yapımcılar ya, biz mi kaydetmiş miyiz böyle? Doğru, sadece saçını boyadık değiştirdik. Şimdi bence kalanını kuaförde devam edelim. Şunu alayım. Ya var ya, yani şimdi kanal ismi vereceğim.
Merhaba.
Kanka yanıma gelme. Kardeşimin şarjı bitti. Şimdi şarjı takmaya gitti telefonu. Bir de televizyon izleyecekmiş, gelmeyecek. Bu arada az önce ismimi söyledi. İsmimi belki biliyorsunuzdur ama bipleyeceğim orayı. Çünkü öyle. Bu arada herkes ismimi biliyordur. Eski takipçilerim. Yani az önce bir şey söylemiştim. Kaç yıldır P K X D oynuyorsunuz demiştim. Ben şahsen e, kaç yıldır oynuyorum ben? Arkadaşımla e, çok yakın bir arkadaşım var. Baş harfini vereceğim. I diye bir arkadaşım var. Onun sayesinde, onun e, şeyiyle e, iki bin on dokuzda başladım. Kaç yıl oluyor? beş yıl oluyor. Aa pardon, iki bin yirmi beşe girdik. altı yıl oluyor. <laughs> Oha, altı yıldır P K X D oynuyorum. Tamam, şimdi dört yüz elli altı numara yapacağım. Bu arada belki saçı boyama ihtiyacım ol-, olur diye burada devam edeceğim. Şimdi devam. Bu arada bunu CapCut'tan yapması çok uzun sürecek. Ha, ne diyordum? Şimdi dört yüz elli altı numara yapacağız. Şimdi yüz, bu arada o adam esmer değildi değil mi? Bunlar ona uymaz, o yüzden beyaz tenliydi o adam biraz daha. Ya, yanlış mı hatırlıyorum, her neyse. Ten rengi ben vermiyorum. En uygun yüz hangisi olur? Adamın psikolojisi bozulmuştu ama hayır. Ha, başka yüzüm yok. Belki satın alır, alır, ay, o, a, alırız. Hangi karakter? Ay bir şey diyeyim mi? Bu tam uydu bu arada arkadaşlar. Tamam, bu olsun. Üstte kıza crop giy, dilim dönmüyor. Kıza crop giydirecek halim yok. O yüzden şey, erkeğe crop giydirecek halim yok. Bu mu olsun? Bence bu daha uygun. Ya bu ne galaya gelir gibi oğlum. Yok, bu şeyden flame. Şey, yer çekimi neydi? Sıfır yer çekimi gücü falan. beş yaş yıl dönümü. Ama ne yapayım, en uygun da bu. Saç unuttum. En uygun ne olur? Bu değildi. Adam kıvırcık değildi. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya bu olur arkadaşlar ya da şu olur. Ama zaten siyah boyamışım bunu. Bence bu olsun ya.
Tamam, bu olsun. Üst zaten seçmiştik. Ayakkabıyı da şey yapalım. Aa, bu varmış, görmemişim. Hem de spor ayakkabı. Ama bence o kız yani ayakkabıları aynıydı dizide. Ama erkek olduğu için bence bu daha uygun olur. Ya ben tamam, o ayakkabı bence iyi. Şimdi çanta yoktu ya. Bunu da öbürüne kaydediyoruz. Fotoğrafları koyarım bu arada. Büyük ihtimal bildirim olarak yokluktan. Bitti. Nasıl buldunuz? Bekle. Ay, çok donuyor. Ne işim var kanka burada? Ben aynen bu avatarlarken bak videodan önce alıştırma yaptığımda aynen bu avatarlarken bir tane kız peşimi bırakmıyor böyle. Bak şunlara basıyor ardarda. Arda. Bunlara basıp duruyor arkadaşlar kız, dur. Ben de sinirlerim bozuldu bak. Buraya gidiyorum geliyor. Sonra gidiyorum ağacı. Burada insanın ne işi var? Beni gördü kaçtı. Aşk olsun, o kadar çirkin miyim? Sanırım evet. Ee, şimdi neyse, robotun arkasına devam edelim. Orada göstereyim. Ay gece oldu. Niye gece oldu ki? Neyse. Evim daha aydınlık. Evime gidip geliyorum bir dakika. Hı, evimin daha aydınlık olduğunu söylemiştim. Bu arada birkaç tane evim var da konteyner evden daha uygun buldum. Oda sayısı ve kat sayısı en az diye. Ya oda sayısı bence gayet ideal bir böyle bir ev için ve hani tuvalete bakar mısın? Ben burayı okul yapmıştım bu arada. Şundan dört beş tane vardı. Ben normalde burayı okul olarak seçmiştim. Öyle vallahi şu an. Şey değil. Koridordaki fotoğrafımı düzenleyeyim, sonra devam edelim. Boing. Bunu koymuşum. Acaba ne koysak? Bunu koyalım. Sonra avatarları şey yapalım. Bak. <laughs> Bunların mantığını lütfen sorgulamayın ya da sorgulayın. Z kutu yeri. Ee, hashtag Venüs'ten buldum. Hashtag reklam değildir. Flickr. Evet. Ay'a çıktım ben bir ara. Ay'da buldum. Bunu da görev için yapmıştım. Üst veriyorlardı. Ne seçsem? Hmm, evet. Şimdi sonra ayarlarım ya. Uğraşamam şimdi. Şu odaya girelim. Ya da şöminenin önü daha güzel değil mi? Şimdi bu dört yüz elli altı numara. Podyum yürüyüş yapalım. Nerede o? Nereye gittin? Dur. O avatar kısmındaydı değil mi? Avatar kısmındaydı o. Dur bekle. Tamam. Bir erkek neden şey podyum yürüyüşü yapıyorsun? üç, üç, iki, bir. Tamam, bu dört yüz elli altı numara. Niye hızlandım ben birden? Tamam, yeter kıvırdın şimdi. <laughs> dört yüz elli altı, ay, altmış yedi numaraya geçelim. Nerede o? Buradaydı. Benim favori karakterim altmış yedi numaraydı ve bence hiç ölmeyi hak etmiyordu bu arada. En çok bunun hikayesini üzülmüştüm. Ya evet, şimdi dört yüz elli altı numara için ağladım söyledim. İkisi için de ağladım ama o bunu öldüren numarayı hatırlamıyorum. sekizli birli bir şeydi sanki de. Hani bunun dört yüz elli altı numaranın gerçek hayat arkadaşı. Ben ona hakkımı helal etmiyorum. Sanki tanıyormuşum gibi ama bilmiyorum. Dizide de olsa çok gıcık bir adamdı. Gerçek halini tanımıyorum tabii, şimdi ona bir şey diyemem. Bu da altmış yedi numara.
Böyle. Tamam, şimdi senin de yeter kıvırdın. Şimdi ana karaktere dönelim. Bu arada bunu hatırlayan var mı? Ben kaç yıldır bunu değiştirmedim biliyor musunuz? Hadi bunu değiştireceğim. Thanos diye bir avatarı olan gördüm bu arada. Şimdi niye kelsin? Saçın var. Saçını ektirdin mi? Niye kelsin? Şimdi tuvalette bitirelim videoyu. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar beklemede kalın. Hoşça bir dakika, bu çok yavaş. <laughs> Hoşça kalın.